Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Elektrik Elektronik İcat Projeleri serimizin yirmi üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu yirmi üçüncü bölümde neler yapacağız? Sizlere kısaca onu anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir eski bir ev telefonu bulmuştum ki yolda bir tane bulmuştum. Yani eski, bayağı bir bozuk. Bunu sö-, söküp parçalayacağız arkadaşlar bu bölümde sizlerle birlikte. Arkadaşlar şöyle tarihine bakacak olursak Mart iki bin üç. Nereden baksanız bir yirmi iki sene olmuş arkadaşlar. Yani neredeyse bir emektar bir cihazmış diyebilirim açıkçası. Yani bunu söküp parçalayacağız arkadaşlar. Bu yirmi üçüncü bölümü de sökme parçalamaya ayırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Bu, bu zaten böyle çıkıyor. Bunu çıkaralım buradan. Arkadaşlar başta bunu sökeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem bu bölüm hem A S M R videosu gibi hem de terapi videosu gibi bir şey olacak arkadaşlar bu. Şöyle vidasını çıkardık. Şimdi biraz arkadaşlar biraz çıkmadığı yerlerde biraz vurup kır-, şey yapabilirim, kırabilirim arkadaşlar. Ondan da haberiniz olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu yapma amacım eski kullanılmayan şey, şeyleri söküp böyle içinden lazım olan malzemeleri almak. Mesela bu hoparlörmüş arkadaşlar. Bunu alırız ya mesela. Bunu mesela ucunu bir şuraya bir kulaklık bir şeye bağlarız. Öyle kullanırız ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar mikrofon da bu şekilde. Artık hani alarm gibi görünüyor buradan baktığımızda. Bu da zaten burada telefon kablosu girişi yer alıyor. Bu şekilde şöyle kenara atalım. Arkadaşlar. Şunları bir kenara atalım arkadaşlar. Şimdi sırada bunu sökeceğiz. Sökmek için ise şuradaki vidaları almak lazım. Arkadaşlar. Buraya güç bela da olsa çıkardık arkadaşlar. Şimdi sırada şuraya çıkaracağız. Evet arkadaşlar şöyle nazikçe şöyle söküyoruz. Yani bu tarz böyle elektronik, hatta lazım olmayan elek-, böyle sökerek içerisindeki malzemeleri daha başka ve yeni yerlerde kullanmak için bu yapıyoruz bunu arkadaşlar. Yani yanlış olmasın.
Şöyle söküyoruz. Hatta şu şeyi de sökelim şuradan ya. Şu kabloyu kenara atalım arkadaşlar. Bizim onunla işimiz yok şu anda. Evet. Burayı ben sökmüştüm arkadaşlar. O yüzden şöyle son olarak şurayı da söküp işimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar. Tüm vidalarımızı söktük. Şöyle gördüğünüz gibi biraz açmak istiyoruz arkadaşlar. O yüzden şöyle karga burun alarak arkadaşlar şöyle söküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz zorla da olsa açtık arkadaşlar. Şöyle artık gördüğünüz gibi anakart da burada. Şu şekilde üstünde devrelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağı bir şeyi söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle eski tuş takımları da çıktı. Yani bu şekilde bir A S M R video tarzında bir bölüm yapmış olduk. yirmi üçüncü bölümümüz burada sona ermiştir arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.